Tesla Türkiye'ye geliyor ama çok şey yapmayın ya. Chat. Ee, yani bir milyondan ucuz olmaz. İmkanı yok. İmkanı yok. bir milyondan aşağı olmaz. bir iki bir üç falan olur. yüz elli k dolar değil ki şey Tesla. Tesla'nın e, Model S'i model pardon Model üç'sini kırk bine falan bulabiliyorsun. Yani gidip en pahalı modeline bakarsan yüz elliyi bulursun. Arkadaşlar şeyden kurtulun artık. En pahalı şeyden bakmaya kurtulun. O kadar ki kimsenin parası yok. Sizin de yok, benim de yok. Yani hayal kurarken gidip en pahalıdan hayal kurduğunuz için bisik olmuyor. Gidin bari en ucuzundan kurun. <laughs> En azından mantıklı bir goal olsun. Her seferinde E F T veya Lego'da da öyle yapıyorsunuz. Ben Lego alıyorum, bakıyorsunuz hepsi buradan. Gidip en, en pahalısına bakıyorsunuz lan. Onun aynı ürünün daha ucuzu var. Aynı ürün birebir, gidip en pahalısına bakıyorsunuz. Yok abi ya, ben kendim şey yapamıyorum. Ee, bir, bir arabaya ben bir milyon verilebileceğini düşünmüyorum. Elim gitmiyor. Yani gidemez yani. Ne olursa olsun gitmez. Yani ne kadar para kazansam da, ne kadar param olursa olsun bir arabaya bir milyon T L verebileceğim çok mantıklı, mantığıma yatmıyor yani. Tesla ama. Yok, ben araba kullanmıyorum. Araba kullanmadığım için kendim için konuşuyorum. Yani araba o fiyata değmez demiyorum. Ben araba kullanmıyorum. B M W vermem imkanı yok. Niye B M W alayım Tesla varken bu arada? Bir de en büyük dert şu anda bir de bir de en büyük dert şu anda kesinlikle şey ya. Ee, bir önceki evimde elektrikte otopark şarjı çok yakındı. Bu eve değil. Bu, bu, bu evde değil. Yani o yüzden nereye park ederim? Otopark, otopark parası çok pahalı. Bir de Nişantaşı'nda otopark paraları çok pahalı. Aptalca pahalı yani. Bu arada elli milyon yatırım da geliyorlarmış Tesla. elli milyon para değil. T L T L elli milyon T L ile geliyorlarmış. İki tane Tesla falan gelecek herhalde. Bütün modelleri getirecekler, evet. Model e, S, X, e, üç hepsi gelecekmiş. Kandem en yakın Temmuz. Model Y çıkmadı daha. Hayır yani anlamadığım yani e, o, o galeri alama, bir tane galeri alacaklar zaten. Büyük ihtimalle Metro City'de olacak. Metro City'de kurmuşlar çünkü. Gerçi Metro City'de olmadı. Büyük ihtimalle Bebek'te falan kurarlar. Yani şarj istasyonu kurmayacaklar. Çok büyük ihtimalle şarj istasyonu kurmazlar. Bir tane kurarlar. İstanbul'un ortasında daha sonra bir iki tane kurarlar da onları da kendileri kurmuyor. Genellikle şöyle yapıyorlar abi o tür şeylerde. A V M'lerle anlaşıyorlar. Ee, A V M'ler parasını veriyor. Çünkü şey diyor. O çok akıllıca bu arada. A V M diyorlar ki biz buraya Tesla'nın şeyini kurmak istiyoruz. Parasını verir misin diyorlar. A V M'de parasını veriyor çünkü diyor ki ben buraya Tesla'nın Supercharger'ını kurarsam herif şarj etmek için buraya gelecek. Geldiği zaman alışveriş yapacak. Ya parasını çıkaracağım zaten, akıllıca. Genelde öyle yapılıyor. Evet, Tesla ile gelen herifin cebinde de az para var. Yani vardır para. Ya bilmiyorum. Ya ben e, elim gitmiyor ya. Yani bir milyona benim elim gitmiyor abi. bir milyon üstü dediğimiz model Model üç falan mı ve daha öncesi, daha öncesi yok Model üçün zaten. Benzinli araba kullanmak bile elektriğe biraz da altyapı lazım değil mi? İstanbul'da hayvan gibi altyapı var. İs, e, Türkiye'nin batısında hayvan gibi elektrik altyapısı var. Hiç problem çekmezsiniz. Sıfır. Hiçbir dert çekmezsiniz. Ankara'dan sağa bir gitmeye başlıyorsun, o zaman planlaman lazım. Hızlı şarj var mı? Hayvan gibi şarj var arkadaşlar. Hiç hiçbir sıkıntı yok. Yani elektrikli araba bence öyle sağlam bir altyapı yok. Var arkadaşlar, var. Araştırmamışsınız. Var. Anlıyorum, şeyi çok seviyoruz. Türk bir bok yapamaz. Aa, Türkiye bilmem ne ama var. Şu anda Türkiye'de Türkiye'nin batısında hayvan gibi elektrikli şey var. Hızlı şarj aletleri var. Bolu'ya bile koymuşlar. Oğlum Bolu'ya tabii ki de koyarsın. Bolu en Türkiye'nin en çok kullanan, aktif kullanılan yolu bu arada. Ya evet, her seferinde bunu anlatıyorum. Her seferinde araştırmadan abi bu yok aa, ben benim köyümde yok diyorsun. Sonra köyünüzde çıkıyor. Geçenlerde öyle biri geldi. Kendi köyünde dört tane bulduk. Yani var. Salın artık, var. Var yani. Ah. Ah var abi, var. Var, Allah için var yani. Batı'ya gittiğin anda you fucked up ama. Ben Batı'ya demişim. Doğu'ya. Doğu'ya gitme işte. Ankara'da dur, oradan sonrasını siktire gitme. Var yani. Kaşınmayın. Niye abam olacaksa tam olmalı, niye gitmesin doğuya? Ben gitmiyorum mesela doğuya. Ben mesela gitmiyorum. <laughs> Gitmeyin. Abi kaçımız, kaçımız şey yapıyor yani. A noktasından. Ya birçok kişi arabayı İstanbul içinde veya tatile giderken falan kullanıyor maksimum. Yani birçok insan, yani elektrikli araba alıp Türkiye turu yapacak çok az insan var. Tam yok demedik ama güçlü değil. Abi kabul et artık, hatalı olduğunu kabul et artık, sikeceğim. Abi Türkiye'de yok, inadına hiç kimse kabul etmiyor hatalı olduğunu. Al, al bak, al, al. Al bak, fast, fast charging. Al bak, onu da göstereyim. Allah'ın bözüğünde. Bözüyük de ana merkezlerden birisi gerçi de al. Al, al, bunların hepsi fast charging. Ah bak. Aa bak bu da fast charging. Aa bak bu da fast. Bak Tesla var önünde direkt. Aa bak bu da fast charging.
Ka- kabul edin abi bir kere de ulan hatalıymışım harbiden varmış demeyi kabul edin ya. Epic Man'in o iki sene önceydi konuşma. Bir de aynı anda hepsi şarj olacak mı insanlar? Olmuyor o zaman. Vallahi ya o kadar zor değil abi Türkiye'de. Ya vallahi diyorum bak arada evet abi bilmiyorum. Ulan araştırmamışım. Değil hoş bir şey vallahi diyorum. Demek ki bilmiyor musunuz? Ben biliyorum çünkü hayvan gibi araştırıyorum. Çünkü araba almak istiyorum elektrikli. Sonra fiyatına bakıyorum. Gidiyor aynı hızla. İki senede Türkiye'nin elektrik altyapısı çok değişti Batu sanki sende. Değişti abi. İki sene önce bu kadar ara- elektrikli şey yoktu. Epic, Epic Marine Allah'ım arkadaşlar bakın. Yani bazen kapışmanızı anlamıyorum. İki sene önceki videoyu aç. Şuradaki Türkiye'deki şeye bak. S- İsmi nedir? Şey sayısına bak. Bunun yüzde onuydu. İki senedir bunlar bu kadar fazla oldu. Yani abi yani yok bilmediğin konuda konuşmayın ya. Konuşmayın. Çok zor değil abi. Lan literally bu siteden baktım iki sene önce buranın yüzde onu kadar vardı ya. Hatta o, o zaman baktığımızda diyorduk ki ana hatlarda var sadece. En azından şey yapabilirsin. Buradan gidip planlayıp gidebilirsin diyorduk. Yani salın artık abi. <laughs> Ya videosu var yani. İki, ben almayı düşünüyorum. Ben hala almayı düşünüyorum. Yani şöyle bir şey yok. Ben alma isteğimi kaybetmedim. İhtiyacım olmadığı için almıyorum. Tamam Epic Marine diyorum ki bu kadar fazla şarj istasyonu geldiyse oradaki videoda adamın dediği gibi de altyapısı da gelişmiştir. Çünkü adam videoyu tekrar hatırlarsam ben hatırlıyorum adamın cümlelerini. Diyordu ki bununla beraber altyapıyı da geliştiriyoruz demişti. Demek ki bu kadar geliştiyse altyapı da gelişmiştir. Renault almaz mıyım? Yok. Abi alacaksam Tesla alacağım yani veya Togg alacağım. Bu arada Togg'a da şeyim. Ben hala hala Togg'u da destekleyen, yani çıkarsa tabii ki de dediklerinin yüz, dediklerinin yüzde yetmişini yapabilirlerse yüzde yüzünü yapabileceklerini düşünmüyorum ama yüzde yetmişini okeyim. Yani Togg veya Tesla alırım ama ihtiyacım yok. Yani <sighs> yani şey değilim. İhtiyacım yok.
Yani ihtiyacım olmadığı için. Totem elektrikli almam olmaz. Yok, ben elektrikli araba istemiyorum. Bakın, elektrikli elektrikli araba istemiyorum. Ben akıllı elektrikli araba istiyorum. Hani benim de dümdüz almak istediğim akıllı elektrikli araba. Yani çünkü ben araba için almıyorum. Programlamak için alıyorum arabayı. Yani benim Tesla'yı alma sebebim tamamen programlamak. Yani Tesla'yı elleşmek istiyorum ben. Yani çünkü şey umurumda değil benim. Peki neden? Merak ediyorum, teknolojisini merak ediyorum. Yani dümdüz teknolojisini merak ediyorum ben. Furkan Erhan, çok teşekkür ederim ikinci ay için canımsın. En iyi abonemsin. Aramıza hoş geldin. Yani o, o, o yüzden hani benim alacağım araba ya, alırsam Tesla olur. Veya hani Togg'u dediğim gibi yüzde yetmişini yapabilirlerse yüzde yetmiş Togg'unu da alırım yani.